iki bin yirmi altı deneme kulübümüz açıldı. Yaz kampıyla beraber şu anda siteye yüklemeleri yaptık arkadaşlar. Bu videoda sizlere paket içeriklerinden, yani yaz paketinde göndereceğimiz hediyelerden ve problem paragraf geometri ile ilgili hediye kitapları nasıl bitireceğimizden, aylık paketlerin nasıl ilerleyeceğinden, deneme takvimimizden bahsedeceğim ve sonrasında da geçen sezon neler yapmışız, uygulama içerisinde neler sizi bekliyor, size nasıl bir hizmet sunacağız, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bakın beş tane kampımız sizi bekliyor arkadaşlar. Yaz kampında altı T Y T ile beraber sizinle beraber olacağız ve başlangıcı yapacağız. Ve içerisinde de gelin hadi bakalım şu hediye kutusunu bir açalım. Size gönderilecek seksen deneme var arkadaşlar ve Türkiye geneli kurumsal fiziki denemeler gönderiliyor ve bunlar mobil uygulamamıza anında sonuç açıklayacak şekilde bir sistemle aylık analizleriniz, sıfır hata kitapçıklarınız, video çözümler vesaire hepsi mobil uygulamamızdan sizlere sunuluyor arkadaşlar. Şimdi öncesinde gelin bir şu içeriğe bakalım. Yaz paketinde internet sitemize girdiğiniz zaman zaten bannerlarda göreceksiniz arkadaşlar. Size gönderdiğimiz bu pakette ki şu sonrasında göndereceğimiz aylık paketlerde bu deneme kutusuyla gelecek ama yaz paketinin kutusu bu kutuyla gelecek. İçerisinde bir poşetimiz, mobil uygulamamızın formunu karekod şekilde ve WhatsApp duyuru kanalımızı kartını bulacaksınız. Sonrasında problem için probleme ilk adım, geometri için geometri ilk adım, çünkü sıfırdan başlayacak olanlar olacaktır. Eğer sıfırdan başlamayacaksan Mert Hoca'nın video ders kitabı, üç dört beşin geometrisi ve limitin de paragraf kitaplarını sizlere göndereceğim. Ve hemen altında ilk ay göndereceğimiz denemeleri göstereyim sizlere. altı tane T Y T ama ben dayanamadım tabii. iki tane de A Y T denememiz var arkadaşlar. Yaz paketinin içerisindeki denemeler iki bin yirmi beş sezonundaki kaliteli olan denemelerden koydum. Ama iki bin yirmi altı sezonunun o Eylül-Ekim aylarında başlayacağı Türkiye genel denemelerle güncel denemeler yine sizinle beraber olacak. Kaliteyi anca böyle sağlayabiliyoruz. üç dört beşin ilk provası, sıfır pozitifin yine üç dört beşin markası arkadaşlar. Endeneme'nin Mayıs paketi, toprağın ikinci denemesi ki bunları sırasıyla gö-, çözdüreceğim sizlere. Barış'ın gerçekten zorlayacak Türkiye genel denemesi. Navigasyonun yine ayarında orta ayarlarda çözdüreceğim bir kurumsal denemesi ve iki tane de hediye denememiz var arkadaşlar. A Y T denemeleri de sizlere hediye olarak gönderecek mezunları da düşündüm yani. Şimdi bunun yanında bakın sizlere öyle bir şey hazırladım ki burada bak görüyorsunuz her bir kitabın, şu her bir kitabın arkadaşlar günü gününe hangi gün hangi testleri çözeceğin her bir kitap için sizlere göndereceğim arkadaşlar. Bunları bu şekilde tek tek videoları izleye izleye, bizim kamp videolarını izleye izleye kaç dakika süreni alacak? Limit kronometreyi günde kaç soru, bak yirmi altı soruluk yirmi sekiz soruluk ortalamalarla elli dört günde bitirme planını hazırladım sana. Probleme ilk adımı otuz iki günde bitirebiliyorsun. Onun yine kampı ve günlük planlaması burada. Geometri ilk adım yine aynı şekilde.
üç dört beşin bin altı yüz yirmi dört soruluk koca kitabını yetmiş günde sana bitirttirebiliyorum. Tabii bunları hani kitaplara hediye etmek bence yeterli değil. Bunları bitirme planlarını da sizlere bu şekilde sunmak bize yakışır olanıydı. O yüzden yaz paketimizin içeriği dolu dolu arkadaşlar. Şimdi yıllık kayıt yaz paketi alanlara bunları göndereceğiz. Ha, aylık ilerlemek isteyenler, bütün bir yılını bize bağlamak istemeyenler varsa da yine aylık paketimi sizler için sunduk arkadaşlar. Bir de bunun yanında sadece T Y T paketi isteyenler için de yine T Y T paketini de oraya koyduk. İnternet sitemize girdiğimiz zaman gelin hadi beraber bakalım. Ana sayfamızda ürün bannerlarında hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anda mesela T Y T A Y T yazdan sınava kadar paketinde neleri hediye ettiğimizi, takvimin ne olduğunu, hangi denemelerin olduğu, işte içerikte neler var, mobil uygulamamızda neler var, bunların hepsine tek tek ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanında T Y T paketinde de yine kırk sekiz tane denememiz var. dört kitap hediyemiz var burada da. Yine planlamaları hepsini buradan ulaşabiliyorsunuz. Aylık paketimizin içerisinde de yine altı tane T Y T denemesini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında bir de sizin kendi isteğiniz olan girdiğiniz bir deneme varsa onların alternatifi olarak kaliteli olan başka denemelere de girmek isterseniz diye kendin oluştur paketi de yine burada sizlerle olacak arkadaşlar. Deneme kulübünün içerisinde gördüğünüz gibi üç tane paketimiz var. Kendin oluştur tarafına girdiğiniz zaman da artık denemeleri buradan istediğiniz gibi seçip kendi denemenizi oluşturabiliyorsunuz. Bunun yanında bir de mobil uygulamamızda biz geçen sene neler yaptık sizlere ondan bahsedeyim arkadaşlar. Bu mobil uygulamamızın arayüzü. Bakın geçen seneki bir öğrencimizin mesela burada optiklere girdiğiniz zaman buradan hızlı bir şekilde optiği dolduruyorsunuz ve anında sonuca ulaşabiliyorsunuz. Daha sonrasında sonuçlar bölümüne girdiğiniz zaman bakın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu ama iki bin yirmi dört sezonuna girdiğiniz zaman bakın düzenli bir şekilde Aralık bir, Aralık iki, Aralık üç, Aralık dört, Ocak bir, Ocak iki, Ocak üç şeklinde bu şekilde arkadaşlar düzenli denemelere bakın, tarihlere bakın. Ne kadar düzenli ve tertipli bir şekilde kamplara uygun bir şekilde denemeleri geçen sene biz uyguladık arkadaşlar. Burada bütün yaptığımız denemeleri, geçen sezonki bütün yaptığımız denemelerin hepsini görebilirsiniz. Sonra analizler bölümüne girdiğiniz zaman her ay düzenli bir şekilde analiz yaptık. Bakın eski verilerinizde bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bakın Aralık analizi, Aralık hata karnesi. Ocak analizi, Ocak hata analizi. Bakın hepsi tek tek burada oluşturulmuş şekilde sizler de görebilirsiniz. Bunların hepsinin bannerları yine internet sitemizde var. Bunun yanında bir de ödevler kısmına bu kitapların ödev olarak da ekleyeceğim arkadaşlar. Ağustos ayından, Eylül ayından sonra da oraya eklenmiş olacak. Buradaki planlamalar sizin hani illa bir challenge şeklinde değil, bitirmek isterseniz ne kadarlık bir zamanınızı alacak ona göre ayarlamış olduğum bir içerik. Şimdi burada şu çok önemli arkadaşlar. Takvimimize bakarsanız hangi paketin ne zaman kargolanacağı bakın burada yazıyor. Kargolama tarihleri. Temmuz, Ağustos, Eylül ayında uygulayacağımız denemeler. Sonra her pazar kampına geçeceğiz biz. Her pazar mesela Ekim ayının pazarlarında bakın üç T Y T bir A Y T. Sonra dört T Y T bir A Y T şeklinde Kasım paketi beş tane denemeden oluşuyor. Sonra Aralık paketi üç T Y T bir A Y T şeklinde. Ocak paketi dört T Y T bir A Y T şeklinde. Ve bu paketlerin ne zaman kargolanacağı bilgisi de burada yer alıyor. Sonrasında Şubat'tan sonra artık haftada iki denemeye çıkacağız. Bir T Y T bir A Y T şeklinde. Bunların yine kargolama tarihleri burada yazıyor. Sonra Mayıs'ta yarı seri denemelere geçeceğiz. Yine bunların tarihleri sizlerde yazıyor arkadaşlar. Bunun dışında sizlere tabii şu şekilde bir takvim de göndereceğim. Bizim e, mob, yani uygulayacağımız denemelerin takvimlerini bu şekilde sizlerin elinizde ulaştırmış olacağım. Sonra da Haziran ayında arkadaşlar on altı denemelik seri bir deneme paketimiz olacak. Tabii Haziran paketi iki kargo şeklinde sizlere ulaştırılacak. Bir on birinci paket, bir on ikinci paket şeklinde olacak. Tabii Mayıs ayında da yine aynı şekilde. Çünkü güncel denemeleri size gönderebilmemiz için denemelerin bize gelmiş olması gerekiyor ki biz onları hazırlayacağız, mühürleyeceğiz ve size göndereceğiz. Mühürden kastım şu. Mesela şu şekilde arkadaşlar denemeyi poşetliyoruz, mühürlüyoruz. Arkasında opti ile olacak şekilde sizlere gönderiliyor. Bu şekilde de uygulamış oluyoruz. Meet linklerine ben de katılıyorum. Geçen sene hatta hepsini, neredeyse hepsini ben yapmıştım arkadaşlar. Bu sezon da yine benim yapacağım meetler olacak. Orada sorularınızla yine cevaplamasını yapacağım. Kaynaklarla ilgili, denemelerle ilgili, analizlerle ilgili yine konuşmaları da oradan yapmış olacağız arkadaşlar. Bunun yanında bu sene L G S'de de sizinle birlikte olacağız. İnşallah L G S'de de güzel bir paket sizleri bekliyor olacak. Ağustos, Eylül ayı gibi yine sizlerle site üzerinden paylaşmış oluruz arkadaşlar. Bu yüzden L G S tarafında da takipte kalın. Geçen sene deneme kulübümüzü kullananlar da yine yorumlarını yorumlar kısmına yazarsa memnun olurum. Ben de zaten yorumlar kısmında olacağım sorularınızı cevaplamak için. Herhangi bir sorunuz olursa oradan seve seve sorularınızı cevaplayabilirim. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. En son olarak şunu söyleyeceğim. Bakın, kargolanması, personelin çalıştırılması, yeni bir yere geçtik sırf bu için. Yani benim kanal tarafında, YouTube kanalı tarafında herhangi bir gelirim yok. Bunu ekip tarafı da biliyor ve almıyorum da. Ama bu işi döndürebilmem için bir ticaret yapmam gerekiyordu. Bunu da siz istediniz. Yani hocam deneme tarafında bir eksiğimiz var. Biz burada güzel bir hizmet alamıyoruz. Buraya girin dediniz. Ben de girdim ve kaliteyi en üst seviyede tutacak şekilde bir planlama yaptım. Çok titiz çalışıyorum arkadaşlar ve bunun bir maliyeti oluyor. Bendeki maliyetin karşılığında oluşturduğum fiyatlandırma bu bantta daha uygun fiyatlı yerlere ka- yani karşılaşabilirsiniz. Fiziki olarak kurumlarda ya da başka yerlerde bizim fiyatımızın çok çok üstünde fiyatlara da karşılaş-, karşılaşabilirsiniz. Ben bunları duyuyorum çünkü. Hangisini istiyorsanız bizde kaliteli olduğu tarafında ben bir kefilliğim var ama dediğim gibi fiyat bandını emin olun ki anca bu şekilde ayarlayabiliyorum. Yoksa verdiğimiz zaman işte arka taraftaki e, bu işleri organize etmede harcadığımız maliyetler vesaire anca bu şekilde karşılanabiliyor. E, elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya, destek olmaya çalışıyorum zaten. İnşallah e, vatana, millete hayırlı bir proje olmuş olur. E, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yıl içerisinde Deneme Kulübü tarafından, YouTube tarafında da yine bunların kampları, yani canlı yayınlarda zaten bunları çözüyor olacağız sizlerle. İnşallah öyle bir planım da var. İnşallah uygulamak da nasip olur diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.